Aman da aman, aman da aman, bunlar nedir Selma Hanımcığım?
Kahveler hazır Zuhal Hanım.
Ay çok teşekkür ederim. Bir kahve yeterdi be.
Rica ederim. Aa, olur mu?
Ne zahmet taşıyorsunuz, getiriyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Kurabiyeler, murabiyeler.
Gelinim yaptı.
Hepsini mi?
Bu Bursa'dan dünürüm getirdi.
Neyli o ya?
Meşhur Bursa lokumu diyorlar buna.
Lokum mu?
Adı lokum. Ama ne olsa bu normalde kurabiye.
Oo. Oo.
Ama çok güzel.
Güzel görünüyor.
Ama şu ikisini gelinim yaptı, 10 numara. Yani çok çok lezzetli yapıyor kendisi.
Aa, bunun içindekiler ne ya? Bu ne ya?
Çok güzel. <laughs> Hele şunlara bayılacaksınız. Afiyet olsun.
Ayağımda.
Afiyet olsun.
Bugün de sabah 1,5 saat spor yaptım. Olacak işte 500 kalori yaktım aha.
Olsun. Siz zaten incesiniz. Bir şey olmaz bir tane de.
İşte kalınlaşmamak için bunları yememek lazım. Ya bu ne ya? Ha, bu çikolata mı içindeki?
Güzel mi? Evet. <laughs> Olsun bir kere.
Keşke kuş üzümü deseydin, bir şey deseydin de yemek yeseydim.
<laughs> Olsun bir kereden bir şey olmaz.
Şey bu Zuhal hurma deseydin, incir deseydin yerdim, yiyecektim.
Keşke öyle deseydim. Keşke değil deseydim. <laughs> Olsun bir kerecikten bir şey olmaz.
Çikolatayı duyunca vazgeçtim. Zuhal Hanım, binga, ana dondurmayı, bizim muhtarın
Ben geldim.
Hoş geldin.
hoş geldin.
<laughs> Aa,
<laughs>
Gelin alanı veriyorum ha.
merhabalar.
Evet.
Gelinimiz kıyafetini değiştirmek için mutfaktan ayrılırken kayınvalidemiz alışveriş torbalarını yerleştiriyor. Zuhal Hanım, artık benim kimseye ihtiyacım yok. Tavuklarım bana yeter.
Niye getirdin onu şimdi?
Bak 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 bak.
Bir şey söyleyeceğim. İsim koymadın mı sen bunlara?
Adını Kırmızı İbik koydum.
Ya çok klişe be. Farklı bir şeyler koy. Dur bakayım, bir şey diyor. Bırak beni diyor galiba. Hayvan bırak beni diyor. Mikser bırak beni diyor.
Bırakayım mı gerçekten?
Bırakma şu anda da.
İstiyorsanız bırakayım.
Bak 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 bak. Aa, ayağını kap bak bak.
Bıraktım Zuhal Hanım.
Bak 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 bak. Bırak bakayım ne yapacak?
En fazla benim çadıra geri gider.
<laughs> Çadırın yolunu ezberletmiş tavuğa. Kedi gibi, köpek gibi tavuk çadırın yolunu buluyor, ev adresini buluyor. Düşünün böyle bir muhteşem bir beyin ya. Vallahi.
Bırakıyorum o zaman.
Nida korkabilir.
Bak bura nere? Bakıyor bak bak. O kafayı bayılıyorum bak o kafa hareketlerine. Bak. Bak bak. Tavuklar çok temkinli hayvanlardır. Bir adım atmadan evvel çok düşünürler. Bu harekette o. Bak. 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 Etrafı. Bak. Bak bak bak. İyice düşünüp öyle atıyor adımını. Bak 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 bak. Vallahi vallahi hayvan korktu ha.
Ay ne kadar güzel çıkarttın.
Bak bak ne arıyor bir şey ne vereyim?
Yeşillik verebiliriz.
Turtle mı bu hanımefendi, yeşilliği ne yapsın?
Ama olsun.
Tavşan mı bu, ne yeşilliği? Tavuk yemi var bunların. Bana bak sen tavukların yemini de yemiyorsun değil mi?
Aa! Aa!
Eyvah!
Televizyon Aa! Olur mu şimdi senin kameraların karşısında kızım? Ne yaptın yavrum ya?
Eyvah eyvah.
Ne verdin bu hayvana?
Gelinimiz de geldi.
Ya olacak iş değil ya. Çok özür diliyoruz sevgili seyirciler. Yayın kazası oldu. Bant yayın kazası. Hemen telafi edeceğiz. Arkadaşlar temizlerler şimdi orayı.
Kendi diliyle cevap veriyor Zuhal Hanım. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Hadi şurayı temizleyiverin. Tamam tamam temizlerler. Alın temizleyin de. İmzasını attı ve gitti sevgili seyirciler. Umarım bir daha gelmez. Ne olacak işte mikserin tavuğundan. Sen baktın mı?
İşte.
Kolaçan ettin mi etrafı?
Ben evet, mutfağa baktım.
Her şey tamam mı? Süper.
Malzemelerim burada. Annem hazırladı.
Hadi sana güveniyorum.
Tamam.
Bol şans diliyorum.
İnşallah.
Süreni başlatıyorum.
Hadi bakalım, hadi başla.
Teşekkür ederim. Hemen başlıyorum.
2,5 saati Özlem'in başladı.
Tamam. Başladım.
Güzel bir menüsü var. İnşallah da güzel puanlar alsın.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bu güzelliklerin tadına kim baksın?
Zuhal Hanım baksın.
Ben birine baktım. Birine baktım.
Şu
Başka bakabileceğim bir şey yok herhalde. Alan aldı, yiyen yedi.
aldı yedi.
O zaman bunları ben eve götürüyorum.
O götür.
Bu nedir?
Bu şey kurabiye cevizli.
Ben yaptım onları Zuhal Hanım.
Eline sağlık. Bak senin güzel.
Afiyetler olsun.
Cevizli kurabiye çok güzel. Gerçekten çok güzel. Afiyet olsun.
Kıtır kıtırdır. Kıyır kıyırdır.
Sen iyi misin ya böyle?
Ben iyiyimdir biraz.
Bu arada sevgili izleyenler müjdeyi veriyorum. Evet, pandemi sürecindeyiz. İstanbul'da çekimlerimizi bu villada gerçekleştiriyoruz ama bombayı patlatıyorum.
Hadi patlatın.
Şehir dışına da gidiyoruz.
Ay bravo.
Yes, başladık tekrar. Onun için başvurularınızı bekliyoruz.
Çok güzel.
Türkiye'nin her bir yerinden başvurularınızı bekliyoruz. 0543'te başlayan telefonumuz, Zuhal Topal'la Sofrada Instagram hesabımız ve fox.com.tr adresinden bize ulaşıp yarışmacı olabilirsiniz. Siz çağırın, biz gelelim. Tıpkı eski günlerdeki gibi. Evet, tedbirler ve önlemler ışığında, kontroller altında biz de tabii ki gene istiyorduk. Bu sene de inşallah bakalım ilk durağımız neresi? Eskişehir'den başvurular var. Bursa'dan başvurular var.
Ay ne güzel. Ama ben Rize'den de şimdi
Mersin'den başvurular var. Antakya'dan başvurular var. Ama siz başvuru yapmaya devam edin. Kesinlikle ve kesinlikle eğer ki başvurular tamamlanırsa, koşullar da uygun olursa inşallah Allah'ın izniyle şehir dışlarına tekrar gideceğiz ve Zuhal Topal'la Sofrada Türkiye'yi dolaşmaya devam edecek efendim. Yöresel lezzetler gibisi var mı? Değil mi? Değil mi?
Rize'ye gelin, ben size karalahana yapayım.
Karalahana, ooo etli, muhlama,
Sarması etli. Muhlama yapayım. Hani şimdi peynir sufle var ya, o muhlamanın kibarcası.
peynir sufle.
Diyorsunuz.
Öyle tabii.
Tabii.
Peynir, sufle, muhlamanın kibarcası.
Ha.
Ha.
Şimdi annenin verdiği puanlar biraz tartışmaları sebep oldu masalarda. Duydun mu Özlem?
Duymaz mıyım? <laughs>
Hatta dün bir gerildiler bir kayınvalide. Yani sen niye benim puanıma taktın? Herkes hemen hemen aynı puan veriyor, benimki niye sorgulanıyor falan diye.
Ya evet.
Ne diyorsun verdiği puanlar konusunda?
Ya aslında annemle tabii ki
Az mı buluyorsun, çok mu, normal mi?
ben açıkçası normal buluyorum annemin puanını. Evet, yetişmeyen bir masa varmış sanırım. Yani o masada da annem lezzetleri beğenmiş.
Evet.
Lezzete puan verdiğini söyledi.
Hı hı.
Dolayısıyla da hani lezzet yarışması sonuçta. Masanın herkesin başına gelebileceğini söylediği için biraz orada vicdanlı davrandı annem aslında.
Anladım.
Ama yemeklerimiz oldu, bitirdik ama yanmış olsa bile dolmayı getirdik, önlerine koyduk ki eksik menü çıkarmayalım. Ona da bahane buldular. O Nevruz var ya, Nevruz.
Bana inat başkasına yüksek puan verebilir biz kazanmayalım diye. Ondan çekiniyorum biraz.
Bütün masayı bize kışkırttırdı, bütün masayı. O yapmasaydı hiç kimse o kadar eleştiri yapmazdı. Bugün de ona 7 limonu sıkacağım gözünün önünde böyle. Nasıl sıkacağım, böyle sıkıyorum diye o 7 verdiğimi hiç unutamayacak.
Belki seni de biraz gözeterek, Allah korusun senin de başına gelebilir.
Yani empati kurdu diyelim.
Ben empati kurdum, öyle düşünüyorum.
Onda bir sıkıntı yok. Onda bir sıkıntı yok da dünkü gelinimizin de evet başarılı olmayan yemekleri de vardı ama çok düşük puanlar aldı ya. Herkesten hem de.
Evet, annemin puanı dün için normaldi bence diyorum, evet.
Diyorsun.
Selma Hanım çok büyük bir oyun oynadı bana, bizlere yani masaya. Haksızlık yaptı, adaletsizlik yaptı. Benim her şeyim hazırken, öbürü hazır değilken ona verdi 6, bana verdi 4. En büyük haksızlığı, adaletsizliği yaptı. Eğer adil olsaydı, şey olsaydı, güzel bana notu verirdi. Ama yanlışlık yaptı.
Selma Hanım'ın bir gün öncesi gerçekten masa hazır değil, yemekler geç kalındı ve ona 6 verdi ve dünkü masaya 4 vermesi gerçekten çok tuhaf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.